İftar için bahsedecek olursak uzun süre aç kalan sindirim sistemi, beden bir süre sonra beslenmeye başlayacak. Dolayısıyla önce bir miktar suyla ve elektrolit dengemizi sağlamak için birkaç hurma ve birkaç zeytinle iftarın açılmasını tavsiye ediyorum. Sonrasında iyi yağlarla ve sebzelerle, protein kaynaklarıyla yapılmış bir çorba güzel bir başlangıç olabilir. Burada bir diğer püf noktada çorbayı içtikten sonra iftarda küçük bir ara vermesini öneriyoruz kişilere. O verdiğimiz küçük arada sindirim sistemimizin toparlanması, kendine gelmesi gerçekleşiyor. Daha sonra ana yemekte yine sebzelerden, iyi protein kaynaklarından ve iyi yağlardan oluşan bir ana yemekle devam ettirmek gerekiyor. Uzun saatler susuz kalan bedeni suyla doyurmamız gerekiyor iftar ve sahur aralığında.